Herkese merhaba, ben Ayça. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pastırmalı humus tarifiyle karşınızdayım. Önce malzemeleri göstereyim. iki su bardağı kadar haşlanmış nohutum var. Çok azını ayırdım, süslemek için kullanacağım. Bir de bu nohutların üzerindeki ince zarı ayıkladım. Siz de ayıklayın mutlaka. iki yemek kaşığı kadar tahinimiz var. Yarım limon suyumuz var. üç diş rendelenmiş sarımsağımız var. beş yemek kaşığı zeytinyağımız var. bir çay kaşığı tuzumuz var. Tadına bakıp daha sonra da tuz ilavesini yapabiliriz. bir çay kaşığı karabiberimiz. bir çay kaşığı kadar da kimyonumuz var. Evet, malzemelerimizi gördük. Şimdi artık hazırlamaya başlayabiliriz. Saydığım malzemelerin hepsini hiç topak kalmayacak şekilde robottan geçireceğiz. Önce nohutları döküyorum. Şimdi zeytinyağını döküyorum. Bu arada sıralamanın hiç önemi yok. Hepsini içerisine döküp rondodan geçireceğiz zaten. Tahinimizi dökelim. Kasede kalanları bir kaşık yardımıyla şöyle içine döküyorum. Şimdi yarım limon suyumuzu ilave edelim. Sarımsağımızı dökelim. Baharatlarımızı da ilave edelim. Karabiberi şöyle koyuyorum. Kimyon ve tuz. Şimdi bütün bu malzemeleri robottan geçireceğiz. Daha sonra kıvamına tekrar birlikte bakarız. Malzemelerimizi karıştırdık. Şöyle bir bakıyorum. Kıvamı bana biraz kuru geldi. O yüzden çok azıcık haşladığım nohutun suyundan ilave edip karıştıracağım. Siz de bu şekilde ilave yapabilirsiniz eğer koyu bir kıvam elde ederseniz. Evet, su ekledikten sonra kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şimdi humuslarımı ayrı bir yere alıyorum ve pastırmalarımı hazırlamaya geçiyorum.
Pastırmalarım birazcık dağıldı ama hiç önemli değil. Zaten parçalara ayıracaktık. Ee, burada altı parça pastırma var. Şöyle gelişigüzel parçalara ayırıyorum. Evet, pastırmaları parçalara ayırdım. Şimdi tavamı da ısıtıyorum. Evet, tavamı iyice ısıttım. Şimdi pastırmalarımı içerisine dökeceğim. Biraz çıtırlaştıracağız. Hepsini döktüm. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı eriyecek, pastırmalarımız hafif çıtırlaşacak. Daha sonra humusla buluşturabiliriz. Evet, humusumu tabağa aldım. Ortasına havuz yapacak şekilde çukurlaştırdım. Şimdi tereyağında çıtırlaştırdığım pastırmaları havuzun içine döküyorum. Şöyle hepsini döktüm. Şu dökülenleri de silelim. Şimdi üzerine ayırdığım nohutlardan süsleme yapacağım. Siz daha farklı süslemeler yapabilirsiniz elbette. Benim süsleme konusunda bir iddiam yok hiçbir zaman. Şöyle dökelim. Şimdi birazcık kırmızı toz biber ilave ediyorum. Serpiştiriyorum daha doğrusu. Ve son dokunuş, biraz da zeytinyağı dökelim.
Evet, humusumuz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Malzemelerin hepsini videonun açıklamalar kısmında da görebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.